Harika. Bakın renk olarak da farklı bu arada. Hani
Şimdi bir de bir de bunu bak.
aynen. O sistem e, hazırlandığında bu otomatik kapatıyoruz.
Bunun bunun tamam.
Bir dakika bekle, biraz bekle. Onu yapacağız, tamam.
Direkt olaraq yanmasını gördük. Hə.
Şu anda sistemde e, reaktörde oluşan gazın depolanabileceğini göstermek için e, gösteriyoruz şimdi. Bu oluşan gazı depolayarak istediğimiz şekilde hani e, sıvı gaza dönüştürüp, L P G'ye dönüştürüp kullanabileceğimizi göstermek için şu anda doğal gazı oluşturuyoruz. Tamam. Şu anda sistemde şu anda üretip e, depoladığımız ürünün yakılması şu anda. Evet, bizim gazın depolanabileceğini gösteren. Evet. Bu çok uzun çalışmalar ve çok kısıtlı imkanlarla yapılmış.
Hə, indi. Bugün e, gördüyümüz bu prototipdəki alınan nəticənin ilkin e, tədqiqat işləri iki min yeddinci ildə başlanıldı. Yəni bir e, ideyanın e, sudan yakıt əl, əldə etmə e, ideyasının prinsipləri üzərində bir praktik işlərə başlanıldı. Bu Azərbaycanda bir e, universitetə iki min yeddinci ildə Azərbaycan Neft və Sənaye Universitetində aparıldı bu işlər. Və bu e, aparılan tədqiqatlar sonuncu bir e, hidrogenin alınması, sudan hidrogenin alınması yönümlü bir işlər aparıldı və bu işlərin sonuncu olaraq zaten bugün e, gördüyünüz bu yakıt hidrogen biləşiklərindən ibarətdir. Karbohidrogenlər də hidrogen biləşiklərindən ibarətdir. Bu hidrogen biləşiklərindən e, ibarət olan bir doğal qaza eşdeğər yakıtın alınması yönündə bu tədqiqat işləri aparıldı. Burada gördüyünüz, gördüyünüz kimi biz bir elektrik e, kullanaraq bir yakıt əldə eləyirik. Elektrik də enerjidir. Bir enerji hesabından başqa bir enerji əldə eləyirik.
Bizim verdiyimiz e, aldığımızdan çox olsaydı, yəni bu texnoloji heç bir işə yaramazdı. Hal-hazırda biz bu prototipdə, bəsit prototipdə bir metreküp yakıtı almaq üçün beş kilovat saat elektrik enerjisi sərf eləyirik. Amma aldığımız yakıtı elektrikə dönüşdürsək, bu səkkiz kilovat elektrik enerjisidir. Deməli, aldığımız verdiyimizdən ən azı bir qırx faiz daha çoxdur. Yəni bunu, bu texnolojinin sabah təsislərində dışarıdan elektrik kullanımına ehtiyac olmayacaq. Təsisin özünün üretdiyi elektrik yakıtın bir qismi yakıtılarak elektrike dönüştürülecek ve ondan sonra öz e, təsisin ürettiği elektrikle tesis özü çalışacak. Mən çox istərdim ki, e, ilkin öncə bu texnologiya Türkiyədə təsdiqlənsin və Türkiyəyə bir enerji probleminə bir qatqısı olsun.
Deniz suyunun, tuzlu suyun e, reaksiyonu sonucu, bizim e, aktivatörün reaksiyonu sonucu oluşan bir doğal gaz. E, bu şu anda Türkiye'nin e, en büyük problemi olan doğal gaz sıkıntısını çözecek bir problem. Yani bugün işte e, Türkiye'yi süper güç yapacak, çok ileri derecede zirveye taşıyacak bir proje gerçekten. Şu anda bunu bizim e, devletin, e, özellikle Türkiye devletinin bunu yapmasını istiyoruz. Çünkü bu ülkede kalması gereken bir proje. Bunun için bu prototipi bizim e, sanayiye dönüştürmemiz lazım. Hani bunu Türkiye'de üretebilecek sistem, sistemin, teknolojimizin uygulanmasını istiyoruz. Zaten burada teknolojimiz e, net olarak kendini gösteriyor. Verimliliği, e, yakıtın farklılığı, artı bunun işte diğer üniversitelerden alınan, hani ortak çalışmalar sonucu alınan belgeleri bu projenin gerçekten e, ne kadar faydalı bir proje olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin ne kadar e, gaz ihtiyacı varsa hepsini çözecek ve aynı zamanda Türkiye'nin e, dünyaya e, doğal gaz ihracını sağlayacak bir proje. Sadece deniz suyunun e, olması yeterli. Ham madde deniz suyu. Bunun için işte bizim aktivatörlerin, sistemin, teknolojinin e, uygulanmasıyla birlikte direkt doğalgaz. Yani bu aslında e, yatırım olarak belki ilk etapta sadece bir defalık e, işte bir maliyeti var. Ama daha sonrasında e, yani bitmez bir, bir kaynak bu. Hiç bitmeyecek bir kaynak, sonsuz bir kaynak. Ve hiçbir zaman e, bir daha bizim işte e, bitti, kuyuda hani gaz bitiyor ya, tükeniyor ama bu bitmiyor yani deniz suyu. Doğal gaz e, eşdeğeri bir ürün. Hani doğal gazın normalde karşı e, sekiz bin altı yüz demişti ama bu e, on bin küsür. Hani kalori olarak daha yüksek, daha e, iyi derecede ısıtan bir sistem. Hani gaz. Bu sistemi isterseniz fabrikanızda kurarsınız, isterseniz işte e, bu daha sonraki aşamada aslında. İlk etapta hani Türkiye'nin elektrik işte ihtiyacını, Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltmasını istiyoruz. Daha sonra tabii ki evlerde ihtiyaca göre, iş yerinde işte e, santrallerde, işte ne bileyim e, alüminyum tesislerinde nerede doğal gaza ihtiyaç varsa orada kullanılacak. Sonraki adım mesela L P G'ye de dönüştürebiliyoruz. İşte bu Doğal gaz benzeri eşleri olduğu için hani yakıt olarak kullanabilecek, her yerde, yani düşünebileceğiniz her yerde kullanabilecek bir ürün. Şimdi Mürvet Bey ile e, bizim ustamız var, çok değerli Mehmet Bey, zaten beraber çalıştılar. Bunlar geldikten de dişiyle tırnağıyla adamlar bir şey yapmaya çalışıyor. Kaç yaşında adamlar, müthiş bir mücadele. Bu beni çok etkiledi inan ki. Öyle olunca hani ben de e, böyle e, normalde hani bir, hiç alakam yok gazla ama o enerjiye kapıldım ben de ve içine girdikçe e, ne kadar büyük bir şey olduğunu böyle görünce bir anda böyle tamamen <laughs> vazgeçemedik. Beraber çalışmaya başladık. Bizim aslında e, o evrakların alınma sebebi hani bizim elimizde bir proje var ve bunun hani uygulanması için hani insanları inandırmamız için gereken evraklar onlar. Hani patenttir işte evraklar, üniversite onayladı bunu. İlk başlarda herkesin karşı çıktığı bir şey. Deniz suyundan yakıt mı olur, gaz mı olur? Ama burada böyle bir sistem var yani. Varken hani biz gelin görün hani kendiniz hani bir bilim kurulu gelsin işte. Kendileri suyu doldursunlar, işte A'dan Z'ye her şeyini yapsınlar. Ondan sonra verimliliğini kendileri gördükleri anda zaten aynı benim gibi gözleri açılmış bir şekilde gülümseyecekler. Mavi tüp gibi görünen şey aslında bunu bir deniz olarak hayal edin. Buraya do- buradan geçen su reaktöre giriyor. Bakın o hortumda gösterdiğimiz seviyeye kadar su dolu. Sudan işte orada bizim aktivatörlerin işleme girmesiyle beraber hani suyu parçalıyoruz. Oradan çıkan gaz da e, şurada bir temizlenmeye giriyor. Önlem için yaptığımız bir şey. Daha sonra buradan gaz e, olarak çıkışma oluyor. Direkt doğal gaz olarak buradan çıkan hali doğal gaz. Hani bunu biz istersek şu alana da geçirerek, e, zenginleştirerek e, bunu da e, likit gaza çeviriyoruz. Şu anda sistemin yanması. Bu kadar e, enerji ihtiyacı olan bir şeyi doğal kaynakların karşılaması mümkün değil diyor. Ve diyor ki hani bir şey olması lazım. Bu kadar deniz suyu neden var? Hani onun üzerinden giderek.